Merhabalar, ben Doktor Erşan Aygün. Bugün ağızdan beslenemeyen bir hastamıza perkütan endoskopik gastrostomi yapacağız. Kısaca PEG diyoruz. Yani beslenmesini sağlamak üzere midesine bir tüp takacağız. Hastaneye gelmiş bulunuyoruz. Kolonoskopi yapan Veysel Hoca'nın işlemini izliyoruz. Endoskopi yapmak üzere hazırlığımızı tamamladık. İşlemimizi yapacağız. Ağızdan beslenemeyen hastamıza midesine dışarıdan bir tüp takacağız. Şu anda midesine giriyoruz. Perkütan endoskopik gastrostomi işlemini tamamladık. Kısaca PEG dediğimiz mideye tüp takma işlemini tamamladık. Bu hastamız ağızdan alamıyordu. Bundan sonra buradan beslenecek. PEG işlemimizi bitirdik. Şimdi dinlenme kahvesi içiyoruz. PEG işlemi dediğimiz şey ağızdan beslenemeyen hastalarımıza dışarıdan midesine bir tüp koyup o tüp kanalıyla beslenmesini sağlama işlemi perkütan endoskopik gastroskopi dediğimiz işlemin kısaltılmışına PEG diyoruz.